Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde iki bin yirmi iki yılında okullar bölgesinde çıkan silahlı kavgada iki kişi ölmüş, on dört kişi de yaralanmıştı. Olayın firari cinayet şüphelisi betonarme ve pirket arasına kurulmuş tekerlekli düzenekte yakalandı. Olay yirmi dört on iki bin yirmi iki tarihinde Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesi Germen Mahallesi Ceylanpınar Caddesi'ndeki okulların bulunduğu bölgede husumetli ailelerin çocukları arasında çıkan tartışma ailelerinin de karıştığı silahlı kavgaya dönüştü. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi yönlendirildi. Kavgada yaralanan on altı kişi sağlık ekiplerince Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan S Y ve Ö F C yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olay sonrası çalışma başlatan Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ve Viranşehir İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Viranşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasyonunda olayın firari şüphelisi S D'nin kaldığı adresi belirledi. Belirlenen adrese özel harekat polisin katılımıyla operasyon düzenlendi. Ekipler bina içerisinde yapılan detaylı arama sonucu merdiven boşluklarında betonarme ve pirket arasına kurulmuş tekerlekli düzenek fark edilerek betonarme duvar kırıldığında firari cinayet şüphelisi S D yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan firari cinayet şüphelisi kasten öldürme, silahla tehdit, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçlarından İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.